Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ejderha videomuzun devamındayız. Şimdi boynuzunu yapacağız ejderhamızın. Kırmızı ipimi alıyorum. Şöyle ipimi sıkıştırıyorum. Şimdi buraya 1, 2 zincir, ortadakine birinciye 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sonra aparatımızı alıyoruz. İlk ilmeğime karşı taraftaki ilk yaptığıma batıyorum. Bir tek, ikinciye çift, iki tane yapıyorum. 1, 2. 2 tek bir çift yapmışım. Şöyle bunu tek yapalım. 1, 2, üçüncüye çift. 1, 2. Şimdi yine 2 tek, 1, 2 tek, üçüncüye çift. 1, 2. 8 tane ilmeğimiz oldu. Sonraki sıramızdayız. Şöyle bir tane yapıyoruz. Aparatımızı alıyoruz. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek örüyoruz. Tek, 8.ye çift yapıyoruz. 2 tane. Şimdi diğer sıramıza geçiyoruz. Şimdi 4 ve 5. 3 sıra yaptık. 4 ve 5. sıraları her birine birer tane yapıyoruz. Şimdi 4. sıradayız. 4. sırada ve 5. sırada her birine birer tane yapalım. Evet, 4 ve 5. sıralarımı 9 ilmek olarak her birine birer tane batarak yaptım. Boynuzumuzu bitiriyoruz. Şöyle ilmek kaydırma yapıp dikebileceğimiz kadar ip bırakıyoruz ve kesiyoruz. Boynuzumuzu da yaptık. Bundan 2 tane yapın.
Ben yaptım daha önce bir tane daha. Aynı sayılarda şöyle yapalım. Bir tane daha yapın. Aynı şekilde iki tane boynuz olsun. Şimdi kanatlarını yapacağız. Daha önceki videoda kulak diye söylemiştim size. Bunlar kanatları. Yanlış söylemişim. Bakın böyle. Şunlar kanatları. Şimdi kanatlarını yapacağız. Ana renginiz ejderhayı ördüğünüz rengi alın. Onunla yapacağız çünkü. İpimizi sıkıştıralım yine. Şöyle 4 tane zincir, 1, 2, 3 ve 4. Sonra 3. zincirimize bir tane çift yapacağız. 1, 2, aynı yere 2 ilmek. Hemen yanındakine yine 1, 2 ilmek aynı yere. Hemen yanındakine yine 2 ilmek. 3 tane çift yaptık. 1, 2 ilmek aynı yere. Şöyle bir zincir çekip arka yüzünü çeviriyorum. İkinci sıramıza geçtik. Şimdi burada bir çift bir tek yapacağız. İlk baştakine çift, 1, 2. Hemen yanındakine tek, 1. Onun yanındakine üçüncü, 1, 2 tane, bir çift bir tek yapmış olduk. Yine bir tane tekimize, onun yanındakine çift, 1, 2, hemen yandakine, köşedekine tek yapıyorum. Sonra üçüncü sıramıza geçeceğiz. Şöyle bir zincir dönüyoruz. İlk baştakine, en sondakine çift yapmamıştık. Buraya çift yapıyoruz şimdi. 1, 2 tane, 7 tane tek yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane tek, 8. çift yapacağım. En sondakine. 1, 2 tane. Şimdi bir zincir çekip dönüyorum. Şimdi buraya yine çift yapacağım. 1, 2. Sonra dördüncü sıradayım. 2 tane tek yapacağım. 1, 2, 2 tek, bir tane çift yapacağım. 1, 2, üçüncüye. Sonra 3 tane tek yapmışım. 1, 2, 3 tane. Dördüncü çift. 1, 2, 2 tane tek. 1, 2, üçüncüye çift. 1, 2. Şimdi bu sıramızı şöyle döneceğiz. Bu sıramızda hepsine birer tane yapalım. Sıramızın sonuna kadar. Evet, 5. sıramızı da tamamladık. 15 tane sık iğne ile her birine birer tane yaptık. Şimdi bunu böyle bir zincir çekip bitiriyoruz. Kenarına gideceğiz. Evet, kulağımızın etrafını gideceğiz. Şimdi ben bunu da turuncu gittim. Yine turuncu yapabilirim. Yani kırmızı da olabilir aslında. Siz de ne renk yapmak isterseniz. Yeşilde de ben turuncu yapmıştım. Şöyle alıyorum. Şu bittiğimiz yer 1, 2, 3, 4. Şurada yaptığım gibi 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğne geriden şöyle şu ilmeğimi bir şöyle sıkıştırıyorum. Buradan çıkartacağım. Böyle. Sonra bu ipimi de buradan arkadan gezdireceğim. Yanına hemen bir sık iğne. 1, 2, 3, İlk yaptığımız yerle 4 oldu. Şöyle 5. 5, ipimizi sıkıştırdığımız yer şu sonu, o köşeye de bir tane yapalım. Şöyle ipimizi de araya alalım. Bir tane daha aynı yere, köşe olacak burası. Çok kıvrılmasın. 2. Hemen alt tarafındaki bakın buna şöyle ikili alıyorum. Şunu da araya alıyorum. Şöyle bir tane. Hemen şu diptekine bir tane. Hemen bir alttakine, kenarına gideceğiz bu şekilde. Kulağın, kanatın, kanatlarının kulak gibi duruyor ama kanatlarıymış bunlar. Evet. Şöyle tek tek gidiyoruz. Aşağı doğru. Birer birer. Bakın böyle yanlardan. Burada çift yaptım. 2, 4, 6 tane tek yaptım aşağı kadar. Şurada en alttakine batıyorum. 7 oluyor. Şimdi burada şöyle gelmişim. Evet. Şöyle 7. Şöyle ilmi şöyle yapacağım. Arkaya alacağım. Bakın böyle. Şöyle ipim arkada. Şöyle ilmek kaydırma yapıyorum. İpim arkada duruyor bu şekil. Sonra bu köşede yine aynı şekilde sık iğne yapacağım. Buradan da böyle yukarıya kadar, şu uca kadar aynı şekilde sık iğne yapıp şuraya kadar yapacağım. Şöyle bir üstten bir onun yanından batıyorum. Evet, burası biraz zor oluyor ama 2 3 4, şu en ucu batalım. 5, buraya bir tane daha yapalım. En uçtakine 6, hemen yandakine 7 olsun. Şöyle. Evet. Yandakine şöyle şu köşeden sayayım iki tane. 3 4 5 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şöyle şunu da ilk yaptığımız yer şöyle yapalım. İlmek kaydırma yapalım. Buradan aşağı doğru ineceğiz ilmek kaydırma yaparak. Şöyle 1, 2, bakın aynı hizadan şöyle aşağı doğru iniyorum. 3, 4, 5, 6. Şimdi şöyle bir yanından 7 oldu. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz kanat. 1, 2, bakın aşağı indim. Hatta ben burayı şöyle yapacağım. Biraz gizlemiş. Şu iki sıra oluyor şurası, gizlemem lazım. Şöyle bir tane daha alttan gireyim. Şöyle. Şimdi yukarıya doğru çıkalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet bakın. Şöyle kanatımızın buradakini biraz daha aşağıdan yapmışım. Burayı biraz daha fazla girmişim şuradan. Şuradan yapabilir misin aslında? Şöyle geriye alacağım ben tekrar. Biraz daha düzgün olsun burası. Bu biraz zorladığı için yani bu kısım tam ayarlamak lazım burayı. Sizinki nasıl oldu bilmiyorum ama bence izleyin iyice. Öyle yapın. Şimdi başa almak istemiyorum tekrar. Şöyle yapacağım. Bir tık bu taraftan alacağım. Çok kenardan yapmışım. Aslında basit bir işlem ama böyle hafif bir kayınca şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle hemen bir yanına batalım. Bu şekil. Şimdi daha iyi oldu. Şimdi şöyle çıkacağım. Deminki gibi. Bu tarafı iyiydi çünkü. Şöyle bir yukarı doğru çıkacağım şimdi yine. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şöyle bir zincir çekip bitiriyoruz. Evet, kanatlarımızı da bitirdik. Bundan da bir tane daha yapın. Şöyle bu ilmeğimizi de böyle ipimizi şöyle arkadan gezdireceğiz. Gizleyelim. Bakın böyle. Hemen yandan yine ipinizi güzelce gizleyin burada. Evet, bunları daha sonra yaparım ben. Gördüğünüz gibi iki tane kanatımız oldu. Bir tane daha yapın aynısından. Evet, şimdi ayaklarını yapacağız. Turuncu ipimi aldım. Turuncuyla ayaklarını yapıyorum. 5 tane zincir çekeceğim. Şöyle ilkini sıkıştırdım. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen yanındakine, dördüncüye 3 tane yan yana sık iğne yapacağım. 1, 2, 3 tane, dördüncüye, dördüncü zincirimize 1, 2, şöyle dönüyoruz. 3, 4 tane yapıyoruz. Hemen yanındakine bir tane, onun yanındakine bir tane daha, 2, 2 tane tek yaptık. Şuradaki üçüncüye bir tane yapmıştık. 1, 2, 3 tane daha yapıyoruz. Sonra 3'ün 2, birinci sıramız bu, ikinci sıramıza geçmiş olduk. 4 tane tek yapmışım. Şöyle buraya bir tane geçiyoruz. Aparat takıyorum.
1, 2, 3 ve 4. 4 tane tek. 3 tane çift yapacağız yanına. Hemen dördüncüye şöyle 1, 2 tane bir çift yaptık. Bir çift daha hemen yanındakine 2 tane. Şimdi bir çift daha yapacağız hemen yanındakine. 1, 2 tane. Toplamda 3 tane çift yapmış olduk. 3 tane tek yapacağım şimdi. 1, 2, 3 tane tek yapacağım. 3 tane yine çift yapacağız. 1, bir çift, 2 çift. Üçüncü çiftimizi de yapacağız. 1, 2 tane. Şöyle bir geriye aparatımızı takalım. Şimdi 9 tane tek yapacağım. Bakın aparatı taktım. 1, bir çift yaptım. Aparatı öyle taktım. 1, 2, çiftin yanına takayım aparatı. Şöyle çift yaptıktan sonra 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 8, 9. da kırmızı ipime geçeceğim. Şöyle kırmızı ipimizi alalım. Buradan da bağlayalım bunu. Şimdi buraya 1, 10.ya 9 tane tek yapmışım. 9 tek yapmışım. 10. da geçmişim şeye, kırmızıya. Bir dakika, yanlış oldu burası. Şu bir sonrakine yapacağım bunu. Şöyle 9.'yu çekelim. 10. ilmeğimizde kırmızıya geçeceğiz. Ben bir geriden yapmışım.
Evet, şöyle 10. ilmeğimizi çekmeden kırmızıya geçeceğiz. Sonra buraya, şuraya iki tane kırmızı yapacağım. Aynı yere 1, 2 tane kırmızı, ikinciyi çekmeden turuncuya geçeceğim. Şimdi buradaki ilmeklerimizi şöyle, kırmızı orada dursun. Kırmızı ipimiz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ilmeğimiz var burada. 7 tane tek yapıyoruz. Aparatımızı alıyoruz. Şimdi bir sonraki sıramıza geçiyoruz. 4. sıradayız. 10 tane tek yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu da 10. 10.'yu kırmızıyla çekeceğiz. Kapatacağız. Turuncu burada duracak. Şimdi burada kırmızıyla iki tane yapmıştık. 1, 2, bir tane de buraya. Üçüncü kırmızıyı yaparken kapatmıyoruz. Turuncu ipimize geçiyoruz. Aparatımızın olduğu yere kadar da her birine birer tane turuncu iple. Evet, burada 6 tane tek var. Turuncu aparatımızın olduğu yere kadar geldim. Burada bir tane daha 7 olsun, iki tarafta eşit olsun diye bir artırma daha yapıyorum geri. Sonra aparatımızı alıyoruz. 1 oldu. Bir sonraki sıramızdayız. 5. sıradayız. 10 tane tek yine. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. da kapatmıyoruz. Kırmızıya geçiyoruz. Sonra bir kırmızı, 1, 2 turuncu ipi alttan geçiriyoruz. 3 4 kırmızı oldu. Kırmızıyı kapatmıyoruz. Turuncuya geçip kapatıyoruz. Şöyle bir tane de sıkıştırıyoruz. Buradan bir ilmek yaparken kırmızıyı alttan ipi şöyle sıkıştırıyoruz. Sıramızın sonuna kadar da her birine birer tane turuncu yapıyoruz. 5. sıramızda tamamladık. 6. sıramıza geçiyoruz. Yine burada aparatımızı takıyoruz. 1 2 3 10 tane yine 10.'yu kapatmayın. Şöyle şuraya kadar gelin. 10. ilmeğimize kadar kapatmayın. Evet, şimdi 10.'yu kapatmıyoruz. Kırmızıya geçiyoruz tekrar. Şöyle turuncuyu şöyle çekip biraz buradan sıkıştıralım. Şöyle ilmeğimizin altına 1 2 3 4 5. kırmızı. 5. kırmızıyı kapatmıyoruz. Turuncuya geçiyoruz. Şöyle kırmızımız bir kere böyle alttan gezdireceğiz. Şöyle bir tanesini sadece. Şöyle sıkışsın diye. Şimdi şuraya kadar 1, 2, 3, 4 tane daha var. Oraya kadar turuncuyu örelim. Şimdi sıramızı tamamladık. 7. sıramıza geçtik. 7. sırada 1 2 3 4 5 6 7 tek, 7 tane tek, bir tane artırma yapmışım. 8.ye çift yapmışım, 2 tane. Bir ilmek artmış. Sonra 1 2 ilmek, ikinciyi bırakıyorum. Kırmızıya geçiyorum. Şöyle kırmızıdan bir buradan alıyorum kırmızı. Şöyle bir başına doluyorum. Buradan alıyorum. Bir dakika, başına dolamadım. 1 1 2 3 1 2 3. Evet, bakın. Şöyle 1 1 2 3 taneyi turuncuya geçerek çekiyorum. Bu şekilde.